Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Hiç hız kesmeden devam ediyorum. Daha önce tüketim tasarruf fonksiyonu arasındaki münasebeti anlatmak için kırk beş derecelik bir doğru kullanmıştık. Tekrar söylüyorum. Pratik hayata, gerçek ekonomik faaliyetlere münhasır bir doğru değildir. Sadece biz iktisatçıların iki parametre, iki değişken arasındaki denge ya da dengesizlik durumunu analiz edebilmek için referans aldığımız, referans olarak kullandığımız bir varsayı üzerine inşa ettiğimiz doğru. Ama bir sonraki videoda denge milli hasılayı ilgili modelde anlatırken karşımıza çıkacak, çok kısa şu an değinmenin faydalı olacağını düşündüm. Tamam, tamam anladım, uzattım. Evet, değiniyorum. Hadi gelin. Evet, direkt şekilden başlıyorum. Gene toplam planlama, harcama fonksiyonu ile ilgili A E. Toplam planlanan harcamalar dikey eksen, yatay eksen, milli gelir, milli hasıla, çıktı, reel gelir, nominal gelir, <laughs> ne dersen de orijin. Şimdi orijinden, orijinle daha doğrusu kırk beş derece açı yapan pozitif eğimli bir doğru çiziyorum. Bu doğrunun teknik olarak matematiksel karşılığı şudur. kırk beş derece yatay eksenle yaptığı açıdan dolayı hani şurada bir üçgen oluştursanız, hani var ya karşı dikkenar bölü komşu dikkenar bir olur. Bunun anlamı şudur. Arkadaşlar bu doğru üzerindeki her noktada A, B, C, D dikey eksendeki mesafe ile yatay eksendeki mesafe birbirine eşittir. Dolayısıyla A noktasında ekonomide planladığımız toplam harcamalar milli hasılaya, B noktasında, C noktasında, D noktasında eşittir. Yani ekonomide üretilen mal ve hizmetlerin parasal değeriyle onlara ekonomik birimlerin harcamayı düşündüğü ya da harcadıkları para toplamı eşittir. Hani Ahmet Bey'in o meşhur elma ve yüz lira hikayesi. Dolayısıyla kırk beş derece doğrusu bu varsayı üzerine inşa ediliyor. Yani gelirimizin tümünün harcandığını varsaydığımızda bir doğru çizersek o doğrunun o doğrunun geometrik yeri kırk beş derece doğrusu. Bu kadar.
Ve, ve bu kırk beş derece doğrusu daha çok kırk beş derece doğrusu adıyla değil de Y harfiyle. Yani buna toplam arz doğrusu, gelir doğrusu, hasıla doğrusu da diyebilirsiniz. Ancak bu doğru üzerindeki her noktada, yani atıyorum ekonomi eğer X noktasında ise bunun anlamı şudur. Bu nokta planladığımız toplam harcamaların milli hasılaya, ürettiğimiz mal ve hizmetin parasal değerine eşit olduğu noktadır. Şimdi, şimdi ileride değineceğiz ama bir gönderme yapayım. Bir gönderme. Hani bir girizgah gibi düşünün. Şimdi bakın. Bir sonraki videoda bunu göreceksiniz. Mesela şu A E planladığınız harcamalar. Bakın bir tek şu noktada kırk beş derece doğrusu üzerinde kesişiyorlar. Mesela işte burası bir sonraki videoda dengeyi anlatacak. kırk beş derece doğrusunu kullanmamın nedeni bu. Eğer şurada kırk beş derece doğrusu olmasın, bunu yok varsayın, hayal edin. Tek başına A E'yi kullanarak, planlanan toplam harcama doğrusunu kullanarak denge ya da dengesizlik durumlarından bahsetmem mümkün olmayacak. Tamam, anlaştık. kırk beş derece doğrusu yatay eksendeki değişkeni dikey eksendeki değişkenle eşitleyen bir doğru. O doğru üzerindeki her noktada gelirimizin tamamını harcıyoruz. Bu tüketim olur, yatırım olur vesaire. Ve denge analizinde ziyadesiyle kullanacağız. kırk beş derece doğrusu da diyebilirim. Ama genellikle Y ya da toplam arz doğrusu olarak da ifade edebilirim. Bu kadar. Kendinize iyi bakın. Saygılar ve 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 ne olur unutmayın soru çözümleri. Soru çözümleri. yüzde kırktır konu anlatımı. yüzde altmış soru çözümleri. Bekliyorum. Kendinize iyi bakın.